Evet, iyi günler. Hedef Dedektör 43 yıllık bir firma olup sizlere 43 yıldan beri hizmet vermektedir. Yerimiz İstanbul Karaköy'dedir. 43 yıldan beri hizmet etmekte. Yeni bir cihaz size takdim ediyoruz. Thor 150, Thor 120, 150, Gold altın, Silver gümüş, Diamond elmas, Cave boşluk, mezar mahzen, Water su bronz. Field ve beach. Plajda arayabiliyorsunuz. Ormanda arayabiliyorsunuz. Güzel bir cihaz. İki tane anteni vardır. Antenlerin takılış bu şekilde vidalanıyor. Aynı zamanda mineral etkilenmesinin bir tane anteni vardır. Onu da takalım. 9 volt pille çalışıyor arkasında. Takılı. Bir de elçik dediğimiz, onu da vidalıyorsunuz. Antenimizi bu tarafa yapıyorsunuz. Türkçe kullanma kılavuzumuz vardır. 2 yıl garantisi var. Çantamız. Kullanması çok basit. Bunları vidaladıktan sonra böyle açmazsanız 2,5 metre böyle antenleri açabiliyorsunuz. Uzak mesafe taramak için bu şekilde de arayabiliyorsunuz. Şimdi açmaya gerek yok. Bak, cihazımızı açtık. Altın kolumuzu tutuyoruz bu şekilde. İleri doğru taramasını yapar. Taramasını yapıyor. Sağ tarafı gösteriyor. Şimdi sağa doğru gidiyoruz. Gidiyoruz. Sağa gittikten sonra biz bir daha duracağız ki sağda mı solda mı taramasını tekrar tutuyorsun. Taramasını yapıyor. Sağa doğru işaret veriyor. Tekrardan gidiyoruz. Gidiyoruz, gidiyoruz. Gidiyoruz. Mineralden etkilenmiyor. Etkilense pat diye dönecek. Antenimiz tekrar bu yönü gösteriyor. Üstüne geldiği zaman da kendi etrafında bu şekilde dönüyor. Döndüğü zaman Thor 150 6 tane programı var. Bu altında 2 tane anteni var. Mineralden etkilenmesin diye anteni var. Şimdi gümüşü alıyoruz. Gümüş. Gene tekrar tutuyoruz. Kısa mesafe olduğu için antenleri açmaya gerek yok. Şöyle tutuyoruz. Taramasını yapıyor. Burası istikametini gösteriyor. Biz bunu test amaçlı, bakın test amaçlı gösteriyoruz çalışmasını. Nasıl çalıştırıyor? Burası gümüş konumu. Üstüne geldiği zaman kendi etrafında bu şekilde dönüyor. Biz size bu şekilde çalışması olduğunu anlatıyoruz. Bunların bu şekilde çalışıyor. Programları var. 6 tane altın, gümüş, elmas, boşluk, water, bronz diye. Uzak mesafe olduğu zaman antenlerini açabiliyorsunuz. Mineral etkilenmesin diye anteni var, elçiği var.
Hedef Dedektör 43 yıldır bir firma olup biz bunları Arap ülkesi, Afrika ülkesi, Hindistan'a buralardan posta ödemeli Western Union'la gönderebiliyoruz. Western Union önce parayı gönderiyor, kargoyla postalardan gönderiyoruz. 7 gün içerisinde varıyor. Hedef Dedektör Thor 150 Neo diye yeni bir model. Bu, ufak, cebe sığabiliyor. İki antenli, bir tane minerali var. Elçiği var. Sökülüyor bunlar. Bunlar tekrardan burada bu şekilde sökebiliyorsunuz. Güzel bir cihazdır. Bu da yeni bir model. Bakın bu şekilde sökülüyor. Bu şekilde ufak bir cihaz olmuş oluyor. Thor 150. Kompütörle tak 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 çevirip programları bulabiliyorsunuz. Yeni bir model. İstanbul'da yerimiz Karaköy'de 43 yıllık firmadır. Hedef Dedektör İstanbul. İyi günler dileriz.